Cümleten selamun aleyküm sevgili değerli abonelerim. Emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Her birinizden Allah razı olsun. Güzel yorumlarınızdan dolayı da Allah razı olsun. Her daim Allah'ım sizlerle olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz, beğeni yaparsanız sevinirim. Bütünün en yüksek hayrın olsun. Bakımım her zamanki gibi genel olarak niyetleniyorum. Niyetlerinizin en yüksek hayrın olsun. Niyetlerinizi tutun, bakımıma başlıyorum. Ya Allah, Bismillah. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim, sen benim güzel vekilimsin. Rabbim, bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin her birinizin ayrı ayrı niyetine, niyetlerinizin en yüksek hayrına olsun. Allah'ın selamı, rahmeti de, bereketi de her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun. Su bakımı, aşk, iş, genel durumunuzla ilgili alakalı olarak güzel niyetler, güzel haberler niyetine olsun İnşallah bugünkü bakımım. Sizler şu anın enerjisiyle, enerjinizde gerçekten çok güzel bir değişim görünüyor. Değişimler var. Şu anın enerjisiyle gerçekten o şekilde hissettim. Çünkü neden diyecek olursanız burada dualarınız, bu da dualarınızın yüzü hürmetine enerjilerinizde güzel bir değişim görünüyor. İnşallah her zaman da bu duaların gücüne, niyetiyle inşallah enerjileriniz yüksek olsun. Bu da size çok iyi gelmiş, enerjiniz güçlenmeye başlamış. İyi, iyi de bir güç görüyorum. Bu gücü iyi kullanmanız gerekiyor. Sanki Aralık ayından itibaren rahat bir nefes almaya başlayacaksınız. Aralık, Ocak ayı size bereketli, kısmetli bir ay olarak görünüyor. İnşallah niyetlerinizle alakalı olsun. Her istediğinizde, her muradınızla ilgili olarak da rahat bir nefes almaya başlayacaksınız Allah'ın izniyle. Çok şükürler olsun. Oldu diyeceğiniz, dediğiniz hayırlı, güzel haberler olduğu görünüyor. Niyetlerinizin önünde inşallah. Uzun zamandır niyetlerinizde olan, niyetleriniz içinde nihayetinde oldu dediğiniz, şükrettiğiniz niyetleriniz olacak inşallah. Allah'ım o güzel kalbinizle, o güzel yüreğinizin en güzeline layık eylesin diyorum. Bu dönemlerde yine biraz bir kıskançlık, hasetli gözlere dikkat edin. Çünkü enerjilerinizde, yıldızlarınızda bir düşüş var. Çünkü enerjinizde düşüş olduğunda, yıldızlarınızda düşüş olduğunda yani hep kıskançlık, hasetli insanların gözüne çabuk geliyorsunuz. Bir mıknatıs gibi de çekiyorsunuz. Zaten geçmiş dönemlerde kıskananlar varmış. Haset, kıskançlık gözlere hep maruz kalmışsınız. Bu da neden? Nazarın etkisi hala devam ediyor üzerinizde. Başınız ağrıyor sürekli, elleriniz kafanızda yorgun ve halsiz bir şekildesiniz. Bir de sürekli sık sık esneyip duruyorsunuz. Sanki hiç uyumamış, hiç yatmamış gibi enerjinin bunlar hep neden? Enerjilerinizin çok çabuk düştüğünü hissediyorsunuz. Siz de kendinizde bundan enerjim yok. Kolumu kanadım kalkmıyor. Sanki yedi yerinden kırılmış. Saati saatinizi hiç tutmuyor. Bunlar tamamen neden? Güzel dostlarım, nazarın etkisi. Yıldızlarınız düşük olduğunun bir göstergesi, bu durumu yaşayanlar için söylüyorum ama bu durumda bu haldesiniz birçoğunuz. Evet güzel dostlarım, uzun zamandır çocuk tedavisinde olanlar büyük bir ihtimal olarak tedavi görüyorsunuz. Hala da bir tedaviniz devam mı ediyor ki bu kadar? Yani ben bunları söylemem amacı çünkü adaklar adanmış, dualarınız görünüyor, adaklar adamışsınız. Yani o şekilde de yansıdığı için hala devam mı ediyor tedaviniz? O süreçte misiniz? Bir de hamileliğin sürecinde bir düşük mü yaşadınız? Allah duanızı, adağınızı kabul eylesin. Hayırlısıyla haneye hayırlı bir haberler, güzel sevinçli haberler geliyor. İnşallah bu niyetinizle ilgili Allah'ın izniyle inşallah bir göz aydınlığı yaşayacaksınız müjdeli olarak. Çünkü buraya bembeyaz bir güvercin yansıdı. Güvercin müjdeli bir haber olarak ona işaretleri, belki bu haber için beklediğiniz uzun vadedir bekliyorsun. Veya 3, 5 veya 10 bu senedir mi bu haberi bekliyorsunuz? Bu süreçler içerisinde çok dualarınız, çok adaklarınız görünüyor. Ama vade uzun olarak yansıdığı için ben diyorum 3, 5, 10 senedir bekliyorsunuz. Çünkü uzun bir vade çıkmış ama artık çok güzel, sevinçli bir kutlama yaşayacaksınız. Bu haberlerle ilgili İnşallah tez vakitte diyorum ben de, Allah'ım nasip etsin.
Kucağınıza almayı inşallah. Büyük ihtimal olarak önce bir türbeye mi gittiniz? Gitmişsiniz daha bir önceleri defalarca bir gidip gelmişsiniz. Daha önce de dediğim gibi ama kalben orada öyle bir dualarınız görünüyor. Öyle yürekten etmişsiniz. Dilediğiniz hacetiniz çok olmasını istediğiniz. Fakat bir türlü gerçekleşmemiş. Ama gerçekleşmeye de başlamış. Artık niyetleriniz, dilekleriniz tez vakitte Allah'ın izniyle gerçekleşecek. Bir anda siz de şaşırıp şaşkın şaşkın bir şekilde kalıyorsunuz. Yani hiç beklemiyor. O kadar gittim geldim, o kadar dualar ettim, türbe türbe. Ama demek ki vakti zamanı gelmiş ki artık gerçekleşmiş, bu kadar önemli olan, bu kadar mühim, makbul olan dua niyetiniz her neyse Allah'ın izniyle gerçekleşiyor. İnşallah bir anda dediğim gibi şaşkın şaşkın kalıyorsunuz. Bu şaşkınlığı da gizleyemeyeceksiniz. İçin içinize sığmıyor. Çünkü birileriyle paylaşacaksın, paylaşıyorsun. Nihayetinde de şükürler olsun Rabbime diyorsun. Ellerini açıp şükrediyorsun. Allah'ım kabul eylesin inşallah. Çünkü hacetin dileğin makbulmuş ki Allah'ım tez de olması demek ki saati gelmiş ki kabul eylemiş inşallah. Evet canlarım. Yine burada geçmişinizle ilgili niyetler, geçmişinizdeki bütün olumsuzluklarla ilgili artık istemiyorum. Bu geçmiş beni sürekli tıkıyor. Bu geçmiş beni önümü kapatıyor. Bu geçmiş artık beni yordu dediğiniz istemiyorsunuz. Gerçekten de baktığımda geçmişinizdeki yaşadığınız her ne bütün olumsuzluklara karşı tahammülsüz kalmışsınız. Tahammülünüz kalmamış. Evliyseniz evliliğinizde, bekarsanız bekar, gönül ilişkinizde olsun olan bütün olumsuzlukları istemiyorsunuz. Bir kısmınıza baktığımda karşıma çıkan geçmişi silmişsiniz bir kısmınız. Arkanıza bakmıyorsunuz. Artık yorulmuşsun, sen de yorulmuşsun. Onu da silmişsin geçmişi. Çünkü artık dediğim gibi yorgun. Bir kısmınız ise geçmişle yüzleşmek istiyorsun. Geçmişten yaşadıklarından güçlenmek istiyorsun. Ben de sizdeki bu enerjiyi biraz ondan da yorgun hissettiğinizi hissediyorum. Yorgun olarak görünüyorsunuz. Hesaplaşmanıza gerek yok. Artık güçlenmek istiyorsanız başka bir şeylerle, geçmişinizle değil, geleceğinizle güçlenmeniz gerek ki şu yorgunluğu üzerinizden atın.
Evet, gene burada yansıyan harfler yansımış. Bu sizle alakalı, sizin niyetiniz ne olduğu için sizin isminizde veya soy isminde ile ilgili A, H, E, S, N, Y harfinde olan soy isminde de olabilir, isminde de niyetin hayatındaki kişiyle ilgili. Evet, hayatında biri var. Değer veriyorsun, önem verdiğin, sevdiğin ama nedense ona karşı bu dönemlerde biraz kafan karışık, kafanızda her iki tarafınızın kafasında bir karışı, bir soru işaretleri olduğu görünüyor. Aslında hem sizin hem de o bir şeylere karar vermek istiyorsunuz. Ama nedense bir türlü aydınlanamıyorsunuz. Her ikiniz. Arasında sevgi var, saygı da var ama aklındaki kişi sizin için aslında güzel bir karar almak, bir adım atmak istiyor. Bu dediğim gibi giden eşin de olabilir, bu birlikte olduğun kişi de olabilir ama bir karar aşamasında ve kendi adına kararlar veremiyor. Kendi veriyor ama engel olanlar görünüyor. Bu evlilik veya nişan gibi bir kararlar da olabilir ama bu kişinin yanında hafif orta boylarda biri kafasını sürekli karıştırıyor. Fitne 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 sokuşturuyor. Aklını, beynini karıştırıp duruyor. Evet, sanki çorba karıştırır gibi. Sürekli gidip gelip fişekliyor. Bu anne de olabilir veya abla da bir arkadaş da olabilir ama karıştırıp o yüzden karar veremiyor. Veriyor, geri çekiyor, veremiyor ve geri çekiyor. O da olduğu gibi dediğim gibi tıkanıklıklar yaşıyor. Ama bu yüzden de engel yaşıyorsunuz. O onları yaşadığı için senin de kafanda soru işaretleri oluşuyor. Tabii senin de kafanlarında gene karışıklıklar oluyor. Her iki tarafın kafa karıştığından engeller yaşıyorsunuz. Bu gönül ilişkinizle ama ilgili ama çıkış yolu bulacak bu kişi. Beklediğinizden de artık o akıl verenleri, o ne bileyim hani kafasını çorba gibi kazan gibi kaynatıp karıştıranları arkasına alacak, sırtını dönüyor onlara, artık o da yorulmuş. Çünkü aranızda güçlü bir bağ var. O da her şeyi farkına varıp fitne fesatlığın, bu ara bozucuklukların olduğunun farkında. Ondan diyorum bir çıkış yolu bulacak. Beklediğinizden de daha güzel olacaksınız. Her ne yaşadıysanız aranızda zıtlıklar, tartışmalar ya da kırıldığınız her iki taraf. Yeri gelmiş iç dünyanıza çekilmişsiniz. Niye çekilmişsiniz? Daha çok birbirimizin kalbini kırmayalım. Daha çok zıtlaşılmasın diye biraz kendi kendinizi de geri çekmişsiniz.
Çekilmiş olsanız da tekrardan bu bir yüzük görünüyor. Bu yüzüğü parmağınıza takıyorsunuz. Size aslında baktığım zaman birbirinizin enerjisi o kadar iyi geliyormuş ki birbiriniz yıldızlarınız da çok iyi geliyor. Kızsanız da tartışsanız da birbirinizin kalbini kırsanız da ama yüreğiniz, kalbiniz bir görünüyor. Hiçbir Allah dediğim gibi yani nasibinizde, kısmetinizde, yazılmış kaderinizde ise Allah'tan başka hiç kimse bozamaz. Sadece mesafe kollar, soğukluklar verir ama kaderin önüne Allah'tan başka hiç kimse geçemez. Kalbiniz bir görünüyor. Burada bir gene bir kişi. Bir kişiden yani bir erkekten yansıyan çok güzel bir haber alacaksınız bu dönemlerde. Bu haber nasibinizle ilgili de olabilir. Çünkü iki tane niyet görünüyor. Yani bu nasibinizde de olabilir. Bir bereketle alakalı olarak göründüğü için niyetiniz bu kişiye para mı verdiniz? Bir paranızla ilgili ya da bu kişiden nasip veya kısmet yönünden de bir haber bekliyorsanız bununla da ilgili güzel bir hayırlı sonuçlu haber alacaksınız. İnşallah diyorum, hayırlısı olsun. Beklediğiniz niyetiniz, haberiniz nasipli, kısmetli ise Allah'ın dediği olur diyorum. Beklediğiniz haberde inşallah Yüce Rabbim bereketini nasip eyle. Bu dönemlerde bazılarınızda biraz psikolojik olarak, ruhsal olarak bir çöküntü, bir yorgun olduğunuz yansıyor. Bir bayraklı bir yer yansımış. Bu bayraklı bir yerden sanki bura bir okul veya da ne bileyim devlet dairesi gibi de olabilir. Mahkeme değil ama. Yani öyle bir yerde olabilir. Bayraklı bir yer sanki bir sınav mı? Sınava mı hazırlanıyorsunuz veya bu sınavdan sonuç mu bekliyorsun? Ya da atama gibi devletle ilgili bir olayınız mı var? Onun da sonucu bekliyor olabilirsiniz. Ya da eğitiminizle ilgili bir konunuz da olabilir. Müracaatta ettiğiniz, bulunduğunuz olayınız da olabilir. Hep olabilir, olabilir dediğim için, genel olduğu için şu an öyle bir olayınız var ise şu an psikolojik, ruhsal olarak yorgun olduğunuz gözüküyor. Gözükseniz de beklemekten yorulmuş gibisiniz. Biraz da umudunuzu kesmiş gibisiniz ama bu olayınız, niyetiniz her ne ise umutsuzluğa kapılmanın bir anlamı yok derim. Çünkü bu haber size doğru olumlu olarak geliyor güzel dostlarım. 1, 2 vade. Bu iki vade içerisinde bu iki bir iki vade nedir diyecek olursan bir hafta, 2 hafta, üç, yani bir hafta, 2 haftada olabilir, 2 ayda olabilir. Bu 2 ay ben 2 ay olarak hissediyorum. 2 ay içerisinde en sonrasında uzun bir yola çıkacaksınız. Bu haberi aldıktan sonra ondan sonra da bir uzun yola çıkacaksınız. Çünkü o yolunuz da ferah, temiz, hakkınızda hayırlısı nasip eylesin Yüce Rabbim tez vakitte inşallah her niyetlerinizle, hacetlerinizle ilgili hayırları yakın, şerleri ırak eylesin diyorum. Amin, amin. İnşallah aldım kabul ettim deyin güzel şeyleri, olumluları da çabuk tez vakitte gerçekleşsin niyetleriniz, dilekleriniz. Beni dinlediğiniz, bana destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Her birinizden Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Dilerim Yüce Rabbimden hayatın bütün güzellikleri sizinle olsun. Güzel yüreklilerim benim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sizler benim canımsınız. Sizleri seviyorum.